otuz bir Temmuz iki bin yirmi beş. Evet güzel insanlar, herkese Oksijen Diyarı Ordu'dan selamlar. Güzel insanlar, birkaç gündür yüksek derecede sıcaklar seyretti. Bu arada tabii biz de yürüyüş sıcaklar nedeniyle yapamadık. Kendimizi de korumak zorundaydık. Bugün yürüyüşe çıktım, yağmur başladı. Görüyorsunuz. Yani şemsiye de alsam ıslanırım diye tabii ki kendimizi korumak zorundayız. Bugün de çıkmadım. Bugün zaten hastane randevum vardı. Ona gittim. Buradan yine güzel insanlara, benim gibi tedavi gören bütün güzel insanlara şifa dileklerimi iletiyorum. Evet güzel insanlar. Özellikle ve özellikle benim gibi tedavi gören ve kanser tedavisi gören güzel insanlar, sizlere e, tam belki e, şey olarak da anlatamayacağım ama en iyi yapmanız şey doktorunuzu dinleyeceksiniz. Kontrollerinize ve ilaçlarınıza ve doktorun söylediği şeyleri kesinlikle harfiyen yerine getireceksiniz. Getirmek zorundasınız. Eğer güzel ve kaliteli yaşamak istiyorsanız e, bu hastalıkla tabiri caizse yaşamaya alışmak ve onunla mücadele etmek için mutlaka ve mutlaka doktorunuzu iyi dinlemek zorundasınız, zorundayız. Ayrıca ve ilaçtan da tedaviden de en etkili, en güzel şey ne biliyor musunuz? Spor yapmak, yürüyüş yapmak, kültür fizik yapmak. Bakın inanın güzel insanlar, deneyin. Ee, çok yararlı olduğunu, ilaçlardan falan da çok çok etkili olduğunu, e, hastan elinizden geldiğince hastanelere doktorunuzu kontroller haricinde hemen hemen gitmeyeceğinize kesinlikle adım gibi eminim. Bunu özellikle belirtiyorum güzel insanlar e, sizlere. Yürümeye çalışın. Tembelliği bırakalım, yürümeye çalışalım. E, yürüdükçe gerçekten kendinizi çok rahat hissedeceksiniz ve hastalıkları da kolay kolay hastalıkları e, e, öteleyeceksiniz. Yani bu, bu dünyada zaten e, ölüm var. Bunun ötesi yok güzel insanlar. Mutlaka ve mutlaka bu dünyadan gideceğiz. Bunu kesin. Ama o ömrümüzü de kaliteli şekilde yaşayabilmek için her zamanki söylediğim şeyler kalıplaşmış, bıkmadan usanmadan bunu söyleyeceğim. Benim yaşımda olanlar ve e, gençlerin hali, gençler koşabilir. Ama benim yaşımda olanlar yani günlük en azından yarım saat, yarım saat kırk dakika güzel şey olanlar yarım saat bir tempolu ve güzel bir şekilde yürüyebilir. Yürüyün. Haftanın üç günü, dört günü, beş günü, altı günü yürüyün ve çok yararlı olduğunu göreceksiniz, yaşayacaksınız. Bana inanın. Ve ilaçlardan da çok etkili olduğunu e, ve bunun tıbben de kanıtlanmış artık. Bunun e, doktorlar bunun e, hiçbirisi bunu yapmayın demez, demiyorlar, biliyorlar yani. Onun için sizden e, diyeceğim bu. Ben bunu yaşadım. Şimdi e, üç gün sonra ben mesane kanserinde yirmi altı e, yılın bitecek, yirmi yedinci yıla gireceğim. E, Lenfoma tedavisinden ise on yedi ay bitecek. on sekizinci aya, bir buçuk yılı gireceğim güzel insanlar. Şuna inanıyorum. Yürüdüğüm için gerçekten kendimi çok iyi hissediyorum. Gerçekten doktorlarım ne söylüyorsa onu harfiyen yerine getirmeye çalışıyorum. Ee, güzel beslenmeye çalışıyorum. Dikkat ediyorum kurallara, hijyenik kurallara, enfeksiyona dikkat ediyorum. Ve şu ana kadar da gerçekten de başarılıyım. Sizler de yapabilirsiniz. Gerçekten kalkın, evde bari yürüyün. Ben bunu yapmıştım biliyorsunuz. Evin içinde yürüyordum yani. Evin içinde, sonradan artık ovalarda, dağlarda, tepelerde, yani her yerde yürümeye çalışıyorum. Evet, şu anda oksijen diyarı Ordu'dayım. Memleketimdeyim. Güzel insanlar. Dediğim gibi kanserle, evet iki türlü kanserle yürüyerek ve çok başarılı bir şekilde onunla barışık bir şekilde hayata devam ediyorum. Evet güzel insanlar, gördüğünüz gibi burada memleketimde sis var, yağmur var. Bugün de yürüyüş yok, dün de yoktu ama bunun acısını inşallah çıkaracağız. Ordu'dan, oksijen diyarından hepinize selamlar, sağlık, sıhhat diliyorum. Allah'a emanet olun.